Evet arkadaşlar, bakın. Şimdi test yapacağız.
Fan yapraklarını değiştirdik, ters çevirdik.
Fan yapraklarını da düzenledik.
Açıyorum zaten şeyimiz.
Aynen bu şekilde olması lazımdı.
E, starter burada bak, çalıştırıcı burada. Evet, akım verin.
Evet, çalıştır bakalım.
Tamam, çalış.
Evet. Sesi de duyuyorsunuz. Hafiften bir gıcırtı var.
O da fandan geliyor zaten, normal. Hafif, hafif olabilir.
Artık
Normal sen bugün yirmi bin liralık kasa aldığın zaman bile bunda ses olabiliyor. Yanlış mıyım? Yalansa yalan de. Olmuyor mu? Sıfır.
bu ses olmaz Uğur.
Kapattık. <laughs>
Bu ses olmaz. yirmi bin lira verirsem böyle bir ses çıkarsa almam onu.
Evet.
Yani bu sadece size bir gösterme amaçlıydı.
Yine anlaşamadığımız videolar
Şundan dolayı e, söyledik. Dediğimiz gibi bakın. Güç kaynağı bu şekilde. Emniyet kemeri. Zaten bunun açılmış olduğu, tamir görmüş olduğu her halinden belli. Onun için e, sizlere tavsiyemiz bu tip güç kaynaklarını alıp sistemlerinizde kullanmayın.